Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ankara'ya geldim ve Ankara'ya gelmişken Ankamall alışveriş merkezindeki mağazaları sizler için gezmeye karar verdim. Alışveriş merkezinin içerisinde bildiğim kadarıyla alt katta Lego Store var. Öncelikle orayı gezmek istiyorum. Sonrasında yine hatırladığım kadarıyla Toy Shop ve Armağan Oyuncak var. O mağazalarda da Hot Wheels avı yapmaya çalışacağız. Umarım bu videoda güzel modellere denk geliriz ve diecast model araba koleksiyonumuzu geliştirebiliriz. Şimdi hep birlikte Ankamall alışveriş merkezine gidip mağazaları gezmeye başlayabiliriz. Alışveriş merkezini gezmeye ilk önce Lego Store'dan başlamak istiyorum. Sonrasında Hot Wheels avı yapacağız. Şimdi içeriye bakalım hangi modeller gelmiş, hep birlikte inceleyelim. Mağazanın vitrininde yeni çıkan Pamuk Prens ve Yedi Cücelerin Lego seti var. Tasarımı gerçekten çok güzel olmuş. Ayrıca mini figürlerine bayıldım diyebilirim. Mağazanın içerisine girince de burada Lego'nun üretmiş olduğu Holiday Main Street seti var. Noel Baba'nın ziyaret seti var. Bu arada fiyatlar değişiklik gösterecek çok yakın bir zamanda, çünkü yeni setlerin gelmesiyle fiyatlarda da değişiklik yapacaklar. Bu videoyu izledikten sonra mağazaya geldiğinizde bu fiyatlardan bulamayabilirsiniz. Burada Star Wars temalı diğer setler var. Langırt setini görüyorsunuz. Burada yapılmış olarak sergiliyorlar. Tasarım olarak gerçekten çok güzel, oynanılabilirlik açısından da yüksek puanları hak ettiğini düşünüyorum. İçerisinden zaten birçok mini figür çıkıyor. Bu yan tarafı boş bırakmışlar. Onun yan tarafına ise Camaro modelini koymuşlar. Şöyle kaput içini sizlere göstermek istiyorum. Motor detayı falan gerçekten çok güzel yapılmış. Üst tarafta Ideas'tan Daktilo seti var. Yan tarafta Bookshop var. Şehrini genişletmek isteyenler bunu kaçırmamalı diye düşünüyorum. Alt tarafa geçtiğimizde ofis seti var. Onun da altında Disney'in Hocus Pocus setleri. Burada bir tane eski model Corvette de var. Pac-Man setini de burada yapmışlar ve çok güzel bir şekilde sergiliyorlar. Mağazalara geldiğinizde bunları bu şekilde görebiliyorsunuz. Pac-Man'in yan tarafında Atari'ler var. Architecture serisinden Özgürlük Anıtı var. Onun üst tarafında Paris seti var. Hemen üst tarafında Londra seti, Singapur ve New York setleri. Yan tarafa geçtiğimizde yine Star Wars temalı setler var. Burada da açık olarak yapılmış şekilde görebiliyorsunuz. Star Wars'un yılbaşına özel olarak çıkarttığı set. Burada da yetmiş beş iki yüz doksan iki numaralı Star Wars seti yer alıyor. Tasarımları gerçekten muhteşem diyebilirim. Bunları videoda görmekle gerçekten yakından görmek arasında çok fark var. Üst tarafta Star Wars'un helmet setleri var. Darth Vader'ın kaskını görüyorsunuz. Fiyat olarak Darth Vader'ın kaskı daha pahalı çünkü içerisinden çıkan parça sayısı daha yüksek. Alt taraflarda yine Star Wars temalı diğer setler var. yetmiş beş üç yüz elli üç numaralı Lego seti. Yan tarafta Millennium Falcon var. dokuz yüz yirmi bir parçadan oluşuyormuş. Bunlar da yirmi birinci yıla özel olarak çıkartıldı. Üst tarafta R iki D iki var. Hemen yan tarafta esas benim ilgi alanım olan yere geldik. Lamborghini Sian var.
Bu da böyle teknik parçalar kullanılarak yapılmış ve gerçekten mükemmel duruyor. Şu jantların güzelliğine bakabilir misiniz? Yani bunları model arabalarla kıyaslayacak olursak gerçekten Lego parçaları kullanılarak çok güzel tasarlanmış diyebilirim. Burada da Yamaha M T on motosiklet setimiz var. Bunu da Instagram kanalımdan sizlerin sayesinde yapmıştık. Hemen üst tarafında Liebherr'in teknik parçalar kullanılarak üretilen vinçi var. Şimdi tekrardan benim standıma geldik. Speed Champions'lar var burada. yetmiş altı dokuz yüz dokuz numaralı Mercedes seti. İçerisinden W on iki Formula bir aracı ve A M G Project One aracı çıkıyor. Bu sete denk gelmişken buradan alacağım. Onun arka kısmında B M W seti var. Üst tarafta Ford Mustang ve yan tarafında Porsche dokuz yüz altmış üç var. Bu model de çok güzel. Hızlı ve Öfkeli serisinden R otuz dört. Şöyle diğer setleri de hemen sizlere göstereyim. Ferrari sekiz yüz on iki. Şu elimdeki seti aşağıya bırakayım. Size bin dokuz yüz yetmiş model Ferrari beş yüz on iki M'i göstereceğim. Tabi bu seti buradan çıkartamıyorum. İçerisinden çıkan mini figür gerçekten çok güzel. Üst tarafta Pagani Utopia var. Bir de son olarak size burada Audi S bir Quattro yarış arabasını göstereyim. Çok fazla dekal olduğu için ben tercih etmedim. Kreatörün burada böyle setlerini gördüm. Bunları ilk defa buradaki mağazada gördüm. İstanbul'da yoktu. Londra seti var. kırk beş yüz altmış dokuz numaralı. Arka tarafı da kutunun bu şekilde. Haritada Londra'nın nerede olduğunu işaretlemişler. Birkaç tane detay fotoğraf eklenmiş. Sağ alt tarafta da Paris seti varmış. Onun fotoğrafını eklemişler. Burada hatta farklı setler de var. Mesela New York seti var burada. Onu hemen göstereyim sizlere. kırk beş yüz on dokuz numaralı New York seti. Gerçekten bakın çok güzel yapmışlar. Yani şu mini figür falan çok hoşuma gitti. Arka tarafında yine haritada göstermişler Londra'nın nerede olduğunu. Londra taksileriyle meşhur olan bir yer olduğu için taksi temalı yapmışlar. Alt tarafta Avustralya temalı bir set var. Burada da böyle kanguru detayını falan görebiliyorsunuz. Yine haritada belirtmişler. Burası da Beijing, Çin'in başkenti. Kutunun da arka tarafını bu şekilde tasarlamışlar. Ve geldik en sevdiğim Harry Potter temalı setlerin olduğu yere. Bağıran Baraka'yı görüyorsunuz burada. Fazlasıyla mevcut. iki bin yirmi dört takvim setini görüyorsunuz. Ve Hogsmeade köyü ziyareti seti. Şu anki fiyatı üç bin T L civarında. Bana sorarsanız zam gelmeden önce bunu alıp koleksiyonunuza ekleyin. Yan tarafta Hagrid'in kulübesi var. Beklenmedik bir ziyaret. İçerisinde gerçekten çok güzel mini figürler var. Burada Kreatör serisinden taksi seti var. Bu şekilde gözüküyor. Arka tarafında da taksinin farklı bir açıdan çekilmiş olan fotoğrafını koymuşlar. Üst tarafta BrickHeads'ler var. Burada yasak orman var. Sihirli yaratıklar. Üst tarafta Kaptan Amerika'nın kalkanı var. Hemen yan tarafta Marvel'ın setleri var. Aşağıda yine Marvel'ın Black Panther seti var. Ve geldik mini figürlerin olduğu kısma. Burada mini figürleri anladığım kadarıyla poşetlerinden çıkartıp da bu şekilde tek tek koymuşlar. Burada Duplo'nun dört in bir seti var. Onları biraz sonra gösteririm belki. Tekli mini figürler şu an için doksan dokuz lira. Böyle çeşit çeşit mini figür koleksiyonu yapanlar için figürler mevcut. Alt tarafta poşetler var. D C'nin, Marvel'ın, Harry Potter'ın, City, Star Wars'lar. Aşağıda yine City setleri var. Şöyle yirmi beşinci yıla özel olarak çıkartılan Star Wars'un seti. Kreatör'ün üç in bir setleri var burada. Friends'in, Ninjago'nun yine poşetli Lego setleri ve Harry Potter standından sonra sevdiğim ikinci stand olan parçaların olduğu duvar bölümü. Şöyle sizlere parçaları da göstereyim. Biraz sonra ben de burayı kurcalayacağım. Bayağı bir büyük ihtimalle parça alacağız. Gördüğünüz gibi buraya yapraklar falan gelmiş. Lego kısmını burada kapatıp parça alışverişimi yaptıktan sonra Hot Wheels avımıza devam ediyoruz. Ve Hot Wheels avımıza başlayalım arkadaşlar. Armağan oyuncağa gireceğim öncelikle. Görüyorsunuz burada da kocaman bir Ninjago'nun Lego setini koymuşlar. Burada Hot Wheels tekli arabalar seksen lira hala. Henüz zam gelmemiş ya da etiketi değiştirmemişler. Kasada fiyat farkı çıkabilir mi bilmiyorum. Bu arada fiyatları değiştirmemelerinin sebebi bence ellerinde kalan bu modellerde olabilir. Görüyorsunuz hep genellikle aynı modeller, çöp modeller var. Şurada Gotta Go var. Bir tek değişik olarak gördüğüm, tabi alınmaz. Kesinlikle önermiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Burada da sarısı var. Aşağıları şöyle indiğimiz zaman bir tane bile araba kalmamış. Hot Wheels'in böyle hep farklı, değişik, fantastik diyebileceğimiz, daha doğrusu direkt fantastik diyeceğimiz modeller var. Yan tarafta böyle plexili bir alan var. Oraya da güzel bir model acaba açıp koydular mı diye bakıyorum ama gördüğünüz gibi hiçbir model yok. Gerçekten çok sinirlendim. Burada standa geldim şimdi. Üçlü modeller var. En azından belki burada güzel modeller vardır diye bir bakayım dedim. Şöyle bir üçlü set buldum. Alt tarafta yine üçlü setleri görüyorsunuz. Pek iç açıcı bir durum yok. Hot Wheels'lerden ümidi yavaş yavaş kesmek üzereyim. Burada Matchbox'lar var. En azından oralara bakalım. Burada Polaris Ranger var. Bunlar da bayağı eski set diye hatırlıyorum. Herhalde iki bin yirmi iki falan olması lazım. Burada bir tane Nissan Van buldum. Dekalleri falan hoşuma gitti. Şöyle arka tarafına hafif bakayım. Herhangi bir detay yok. Ön tarafında da yine panjurda herhangi bir detay olmadığı için bunu da şöyle yerine koyayım. Geçtiğimiz ay çekilişini yaptığımız motosiklet taşıyıcı. Üst tarafında da böyle mat siyah renkli bir motosiklet var. Bunları almamızın amacı zaten çekilişte vermek. Yani güzel bir model olsa sizlere o güzel modelleri alıp da çekilişle vermek istiyorum ama gerçekten güzel bir modele de denk gelemiyoruz uzun süredir. Burada bir iş makinesi falan var. Yani hani böyle genellikle ellerinde kalan modeller konulmuş. Şurada Moving Parts serisi var. Yine Matchbox'ın. Şöyle sizlere göstereyim. Bundan da bir sürü var burada. Morris Minor bin dokuz yüz elli altı model. Kaputunun iç kısmı böyle açılıyor. Fiyat olarak iyi diyebilirim ama model olarak pek hoşuma gitmedi. Burada Divco var. Yan tarafta bir tane Gladiator gördüm. Onu sizlere şöyle göstereyim. Onun alt tarafında bir tane doksan beş model Nissan var. Şöyle kasasının iç kısmını göstereyim. Bir tane lastik var gibi tasarım yapmışlar. Yan tarafta Volkswagen Beetle iki bin on dokuz model. Şu anki fiyatı seksen lira. Model arabalardan ümidi kestim. Buradaki Lego setlerine de bakayım. Hemen hemen aynı Lego setleri var. Önceki videolarda çok gösterdim. Gözüme farklı bir set çarpmadığı için sizlere göstermeyeceğim. Şimdi bir de Toy Shop'a bakalım. Burada hangi modeller varmış.
Umarım güzel modellere denk geliriz. Harry Potter'ın konuşan seçmen şapkası var burada. Hemen yan tarafta Sian var. Buradaki fiyatı on dört bin sekiz yüz T L'ymiş. Teknik parçalar kullanılarak yapıldığını söylememe gerek yok herhalde. Yan tarafta M T motosiklet seti. Burada Sonic Lego seti var bir tane. Bu Sonic setindeki motosikletin tasarımı çok hoşuma gitti. Arka tarafı da bu şekilde gözüküyor. Üst tarafta yirmi dört saat yarışlarında kullanılan Peugeot'un aracı var. Burada City'nin çöp kamyonu var. Hemen arka tarafta Hot Wheels'ler var. Lucid Air diye bir araba var. Ön tarafı tasarımı bu şekilde, arkası da bu şekilde gözüküyor. yetmiş model Dodge Power Wagon buldum. Bu da bu şekilde gözüküyordu. Arka tarafta Mega parçasının aracı var. Hemen alt tarafta şöyle bir yetmiş iki model Stingray Convertible buldum. Mitsubishi Pajero Evolution modeli. Rally Art dekalleri falan var. Bu araba da gerçekten çok güzel duruyor. Böyle arka tarafına böyle bir yedek lastik koymuşlar. Ön tarafını da güzel yapmışlar. Panjurdaki dekalleri falan ben başarılı buldum. Yan tarafta bir tane Baja var. Bunu geçelim, şöyle arkalara bakalım. Bir tane Japon model buldum. Nissan Maxima Drift aracı. Bunun bende farklı renkleri var. Yanlış hatırlamıyorsam evde bir tane bordosu vardı. Bir tane de gri renkli olanı vardı. O yüzden bunu almayı düşünmüyorum. Farklı farklı renkler almaya gerek yok. Üst tarafta Silverado var. Bu model de gerçekten çok hoş duruyor. Çok tatlı duruyor, görüyorsunuz. Üst tarafta böyle krom detayları var. iki bin yirmi üçün yani geçtiğimiz senenin modeliymiş. Böyle arka taraflara bakıyorum. Dodge Van'lar var. Bu yetmiş S. Böyle bir tasarımı var. Honda Super Cub Custom modeli. Bunu da önceden çok gösterdim size. Yani buralarda kolaylıkla bulabiliyorsunuz hala. yetmiş iki model Ford Ranchero. Şu Art Cars'ları nedense bir türlü sevemedim. Böyle boyaları falan, üst tarafının böyle desenleri gerçekten çok kötü oluyor bence. Tabi sevenler vardır. Arka taraflarda yine aynı modeller var. Siz de görüyorsunuzdur. Ve güzel bir modele denk gelmeyince burada Bburago'nun yirmi dört ölçekli modellerini sizlere göstermeye karar verdim. Özellikle şu beyaz renkli Mercedes A M G S L gerçekten çok güzel duruyor. Hemen yan tarafında Megane var. Onun da yanında Gallardo L P beş yüz altmış. Hemen üst tarafında Defender yüz on. Onun da üstünde Ford G T var. Bu da gerçekten çok güzelmiş rengi falan. Alt tarafta Cayenne Turbo. Yine bir tane A M G. üç yüz elli altı Porsche'umuz, Aventador S V Coupe, Sesto Elemento ve Polo G T I M K beş. Diğer birkaç tane daha model var. Pek açıkçası hoşuma gitmedi. Burada da Hot Wheels'in büyük Lego setleri var. Maalesef arkadaşlar bugün de elimiz boş bir şekilde eve dönmek zorunda kaldık. Hot Wheels modelleri alırken zaten çok seçici davranıyorum. Genellikle alışveriş merkezlerine gittiğim zaman L C Waikiki mağazasına pek uğramıyorum. Premium setler genellikle oralarda çok fazla oluyor. Ama İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde tabii ki de premium setleri raflarda bulmak gerçekten çok zor. Umarım sonraki videolarda güzel modellere hep birlikte denk geliriz. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarak bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.